Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomda sizlere Cosmos ekosisteminde e, Keplr Wallet'ta arkadaşlar atom stake etmeyi göstereceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar e, geçenki videomuzda, eğitim bir videomuzda Keplr Wallet nasıl açılır, e, Cosmos ekosistemin detaylarından sizlere bahsetmiştim. Ve buradan alabileceğimiz airdroplardan da bahsetmiştim arkadaşlar. Burada arkadaşlar anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü burada stake yaparken elimizde belli bir miktarda yatırım olması gerekiyor. Atom gibi atomları biz farklı platformda takas edip elimize Juno ve Osmos gibi coinler alacağız. O yüzden burada arkadaşlar bir para gerekecek. Ama bu para karşılığında da arkadaşlar Cosmos ekosistemin iki bin yirmi ikide yapacağı airdroplar karşılığında fazlasıyla kazanacağımızı düşünüyorum. O yüzden Keplr Wallet'ta yapacağımız stake işlemlerini, Cosmos ekosisteminde alacağımız airdropları değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa bu eğitim serilerinden faydalanabilirler arkadaşlar. Çünkü henüz Türkiye'de fazla bilinmiyor bu. Bilinince havuzdaki paylar da düşecektir. Benim tavsiyem şimdiden ön sıralarda yerinizi almanız olacak arkadaşlar. Ben de sizlerle beraber bu videoyu çekerken bu ekosisteme giriyorum ve yaptıklarımı e, sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Şu anda ben de ilk defa sizlerle beraber girmiş oluyorum. Dün bu videoyu çekerken arkadaşlar ilk videoyu ben de giriş yaptım. Şimdi ikinci videomuzda arkadaşlar e, Keplr'de Cosmos Hub'da arkadaşlar atom stake edeceğiz. Ama öncelikle bizler arkadaşlar buraya e, Binance T R'den Keplr cüzdanıma atom göndereceğim arkadaşlar ben. E, sizler de kendi bütçenize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Geliyorum arkadaşlar Cosmos Hub'da cüzdanımı kopyalıyorum. Elimdeki atomları çekeceğim arkadaşlar. Elimde otuz yedi nokta sekiz atom var. Şimdi ben bunu adrese gireceğim. Burada gördüğünüz gibi seçtiğiniz ağ memo'yu destekliyor diyor arkadaşlar. Kripto borsasından çekim yaparken bizler memo girmiyoruz. Onayla diyorum. Arkadaşlar elimdeki bütün atomları çekeceğim. Maksimum diyorum. Çekme butonuna basacağım arkadaşlar. Ve daha sonra gelen maile doğrulama kodlarını, şifreleri vesaire gireceğim ve Keplr cüzdanıma gelmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar gönderdiğim atomlar geldi ve gördüğünüz gibi available kısmında elimde şu anda kırk tane, kırk nokta seksen üç tane atom var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizler bir önceki videoda zaten Keplr Wallet'ın nasıl kurulacağını ve nasıl kullanılacağını, para yatırma ve para çekme işlemleri videosunu izlediğinizi varsayıyorum. Eğer izlemediyseniz videonun açıklama kısmındaki linkten izleyebilirsiniz arkadaşlar. wallet nokta keplr nokta app sitesine arkadaşlar cüzdanı açtığınızda alt tarafta bulunan stake butonuna basarak tekrardan açabiliyorsunuz bu şekilde. Aynı site oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben ilk etapta sizlere bu videomda Cosmos Hub'da stake'i göstereceğim. Atom stake'i göstereceğim ve detaylarını anlatacağım.
Bu videomda arkadaşlar seri şeklinde gelecek. Cosmos'tan sonra arkadaşlar Osmosis'te stake'i göstereceğim. Osmosis'ten sonra Juno'da göstereceğim ve Juno Swap'taki stake'leri göstereceğim arkadaşlar. Ve bütün işlemleri hep beraber yapmış olacağız. Bugünkü konumuzda arkadaşlar Cosmos Hub'da gördüğünüz gibi Keplr e, Wallet'tan arkadaşlar detayları açtım siteyi, app sitesini açtım ve burada arkadaşlar biz şu anda stake işlemini gerçekleştireceğiz. Delegatör olacağız arkadaşlar. Burada sol taraftaki menüde Cosmos Hub bölümünde Stake bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst tarafta Cosmos Hub Staking'de benim iki tane atom stake'imi görüyorsunuz. Arkadaşlar e, buradaki airdrop'lara katılabilmek için önceki projelere e, bakınca, önceki airdrop'lara bakınca ortalama on tane atom stake'i isteniyor. Ben de bugün sizlere iki tane atomun üstüne sekiz tane daha atom stake edeceğim. Sizler de bunu görmüş olacaksınız ve bu stake ederken hangi şartlara bakmamız gerekiyor bunları da söylemiş olacağım. Ee, tabii ki arkadaşlar burada herkesin kendi bütçesine göre airdroplar var. Sizler arkadaşlar e, sıfır nokta bir atom ile de airdroplara katılabiliyorsunuz. Tüm gelen airdroplar e, buradaki stake şartlarında on atom istemiyor ya da beş atom istemiyor. sıfır nokta bir ile de katılabiliyorsunuz. En azından e, Keplr Wallet'ı kullanmayı öğrendikten sonra Cosmos ekosisteminde arkadaşlar airdrop kovalamayı öğrenirseniz gelecekte mutlaka size fayda sağlayacaktır. Ben de o yüzden sizlere bu videoyu çekiyorum. E, çünkü kanalımızda bulunan arkadaşlardan kesinlikle bütçesi olan ve airdroplara katılmak isteyen arkadaşlarımız olabiliyor. Borsalardan bıkmış olan arkadaşlarımız olabiliyor. Tabii ki bizler de borsalarda işlem yapıyoruz arkadaşlar. Ama bunun dışında e, airdrop'ta kovalıyoruz, stakinglerde yapıyoruz, launchpad'lere de katılıyoruz, e, Coinbase'deki ön satışlara da katılıyoruz. Bizler de birçok platformda yer almaya çalışıyoruz. O yüzden e, bugün sizlerle beraber e, Cosmos Hub'da Atom Stake'ine başlayacak olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi burada aktif validatörler var arkadaşlar. Bizler buradaki validatörlere stake işlemi gerçekleştireceğiz. Burada stake işlemi gerçekleştirirken seçeceğimiz validatörlerde arkadaşlar e, C E X borsaları olmayacak. Yani borsalara bizler staking işlemi gerçekleştirmeyeceğiz. Burada Binance Staking var, Coinbase Staking var ve e, komisyon oranı yüzde yüz olan, yüzde yirmi gibi olan yüksek komisyonlu yerlere ya da yüzde bir gibi olan, yüzde sıfır gibi olan yerlere biz arkadaşlar stake işlemi gerçekleştirmeyeceğiz. Ben gördüğünüz gibi stake fish arkadaşlar ne yapmışım burada? İlk stake'imi gerçekleştirmişim. Ben arkadaşlar stake fish'e üç adet daha atom stake yapacağım. Burada stake fish'in en sağ tarafında manage bölümünü görüyorsunuz. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi delegate bölüm açılıyor. Bir de undelegate bölüm açılıyor arkadaşlar. Bizler delegate edeceğiz. Çünkü bizler buraya yatırım yapacağız. İçerideki yatırımlarımızı çekmeyeceğiz. Delegate butonuna basıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi yirmi bir günlük bir kilit süresi var. Yani yirmi bir gün önce çekemeyeceksiniz bunu.
Benim elimde kırk tane atom var. Burada delegate ettiğimde iki tane atom var arkadaşlar. Buraya ben üç tane daha delegate etmek istiyorum. Delegate butonuna basıyorum arkadaşlar. Cüzdanımdan onay alıyor. sıfır nokta on altılık bir ücreti kesecek. Tamam dedim ve biraz sonra işlemim gerçekleşmiş olacak. Stake fish arkadaşlar, ben toplamda gördüğünüz gibi beş tane atom stake ettim. Ve arkadaşlar daha sonra ben bir tane daha yere stake etmek istiyorum. Bu da arkadaşlar Cosmo Station olacak. Geliyorum buna yine Manage bölümüne tıklıyorum. Delegate diyorum arkadaşlar. Burada da yine gördüğünüz gibi yirmi bir günlük bir kilit süresinin olduğunu söylüyor. Ben arkadaşlar buraya beş tane daha atom stake edeceğim. Arkadaşlar ben on tane atom stake ediyorum. Ne kadar fazla atom stake edince o kadar fazla airdroplardan ödül alabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda gelecek airdropların şartlarına bağlı olarak sıfır nokta bir atom ile de katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben on tane atomla katılacağım. Herkesin kendi bütçesine göre katılmasında fayda var. En azından Cosmos ekosistemini, e, tanımak için arkadaşlar mutlaka gelip değerlendirin buraları. Yani burada herhangi bir referans geliri yok. Farklı bir şey yok. Burada sadece bizler, e, Cosmos ekosisteminden faydalanmak istiyoruz ve diğer arkadaşlarımıza yardımcı olmak istiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cosmos Hub Staking'de ben Stake Fish'e ve Cosmos Station arkadaşlar ne yaptım? beşer adet atom stake ettim. Burada da arkadaşlar Claim Reward'de de, e, stake'lerden kazandığım, e, ödüller sağ üst tarafta görünüyor. Burada bir sürü var arkadaşlar. E, yatırım yapabileceğiniz bir sürü validatör var. Ama ben, e, neyi seçtim? Stake Fish ve Cosmos Station'ı seçtim arkadaşlar. Burada S G eksi bire de yatırım yapabilirsiniz. Peki arkadaşlar sizler şimdi diyeceksiniz ki ya biz buralara bu stake işlemlerini gerçekleştiriyoruz ama bizler airdropları nasıl takip edeceğiz? E, ne yapmamız gerekiyor diye sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle size sitesini göstereceğim. Daha sonra arkadaşlar Cosmos ekosisteminin gönüllülerinin oluşturduğu Telegram grubunu göstereceğim. Sizler eğer Cosmos ekosisteminde airdrop kovalamak istiyorsanız oradaki Telegram grubuna gidip arkadaşlar, e, faydalanabilirsiniz. Oradaki herkes birbirine destek oluyordur büyük ihtimal. E, çünkü bir arkadaşım söylemişti, Cosmos Türkiye, Airdrop Türkiye diye bir kanal var. Orada herkes birbirine yardımcı oluyor. E, kullanıcılar önerebilirsiniz demişti. E, ben de videonun açıklama kısmına o Telegram kanal linkini de bırakabilirim. Bakabilirsiniz oraya. Aynı zamanda arkadaşlar sizlere göstermek istediğim site Cosmos Pack arkadaşlar. E, bunların dışında ben sonraki videolarda sizlere diğer siteleri de göstermiş olacağım ama, e, Cosmos Pack arkadaşlar burada, e, gelecek airdropları, onaylanmış airdropları ya da söylenti olan airdropları veriyor arkadaşlar. Mesela sizler, biz biraz önce ne yaptık? Atom'da stake gerçekleştirdik. Cosmos Hub'da atom stake ettik arkadaşlar. Burada Atom'u seçiyorum ben stake ettiğimi. Burada arkadaşlar Claimable, Confirm ve Rumors yazıyor. Claimable'lar arkadaşlar daha önce Atom ekosistemine staking gerçekleştirmiş kişilere, e, verilmiş claimable sürelerinde ekran görüntüleri aldıktan sonra Claim edilebilecek, yani airdrop şartlarını sağlayan kişilerin claim edebileceği airdroplar confirm kısmında arkadaşlar. E, şu anda açalım şöyle. Confirm kısmında da arkadaşlar airdrop'un claim ne zaman edileceği belli değil fakat e, snapshotları tarihlerinin takip edebileceğiniz airdroplar burada mevcut arkadaşlar. Mesela burada şu anda bizim katılabileceğimiz yok. Burada bir Mart'ta en son Hans'ım almışlar arkadaşlar. Ve şunu söylemek istiyorum. Mesela burada Evmos var arkadaşlar. Read more dediğiniz zaman Evmos'la ilgili e, şartlar var. Mesela Evmos Kasım on beşte arkadaşlar. iki bin on dokuzda mı galiba? Aynen. E, Kasım yirmi beşte arkadaşlar snapshot alınmış ve e, claim date dediği de arkadaşlar Şubat'ta e, claim yapılmış. Ve şuradan şöyle aşağı doğru detaylı şekilde yaptığım, baktığımız zaman Evmos'un Twitter adresiyle ilgili, videoları ilgili birçok bilgi var. Evmos'ta arkadaşlar bu detayı göstermemiş. Ben şuradan hemen size e, gelecek airdroplardan göstermek istiyorum. Nasıl detaylarına bakıyoruz, hangi şartlar var. Mesela Coolcat var arkadaşlar. Coolcat'e tıklayalım. Arkadaşlar Coolcat'te henüz snapshot tarihleri ve e, claim tarihleri belli değil ama bu airdrop'a katılacak olanlar Atom'a, Hua, Huahua'ya ya da Juno'ya stake edenlere verilecekmiş. Burada da demiş ki mesela e, minimum demiş Atom Cosmos Hub'da yedi nokta yedi atom stake edene, e, herhangi bir validatör arkadaşlar, ya da Juno beş nokta elli beş Juno stake edene ya da altmış dokuz virgül dört yüz yirmi da Huahua'ya stake edene verilecek denmiş arkadaşlar. Burada da hatta snapshot tarihi de açılmış. E, on üç Mart ile bir Nisan arasında herhangi bir tarihte snapshot alınacakmış arkadaşlar. Ben bugün sizlere Atom'da stake etmeyi gösterdim. Sonraki videoda arkadaşlar ben sizlere Osmo'yu göstereceğim, Juno'yu göstereceğim ve diğer stake Evmos'u, e, A K T'yi göstereceğim ve bizler buradan airdrop kovalayacağız arkadaşlar. Zaten gelen airdroplarla ilgili videoları da ben sizlere çekmiş olacağım. E, söylediğim gibi burada herhangi bir ref kazancı yok ya da benim kazancım olacak hiçbir şey yok. Ben sadece içimizdeki arkadaşlardan buradan Keplr Wallet'ı kullanıp Cosmos ekosistemine girip arkadaşlar güzel kazançlar e, sağlamalarını istiyorum. E, kazanırız ya da kazanmayız, yani nasip meselesi ama ben e, güzel kazançlar olduğunu düşünüyorum ve bu ekosistem ilerledikçe fazla airdropların geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Osmosis'te arkadaşlar stake işlemleri ve e, L P ekleme işlemlerini göstereceğim sizlere pool'lara. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.